Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen şu sağ kısımda kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve şuradan da videoma bir tanecik beğeni atarsanız çok yapmak istiyorum ben. Yani böyle beni zorlamasın diyorsanız bence doğru videodasınız. Şöyle bir e, kenar tığlaması yaptım. Bu arada bu tülbente uygun bir ip bulamadım, ip tonu. Ben de bununla yaptım. Biraz renkler uyuşmuyor ama olsun. Bakın şöyle bir tığlama, yirmi iki numara bir tığ kullanıyorum. İpim altın başak ve ipime dizmiş olduğum incilerim var. Artık siz nasıl bir e, boncuk kullanacaksınız? Kum boncuk olur, inci boncuk olur, her türlü boncuk olur. Ona göre ipinizi dizin ve başlayalım hanımlar. Çok uzatmayayım. Modelimiz iki sırada. E, altı da sıralı, üstü de sıralı. İkisini de aynı renk ip ile yapacağım. Öncelikle elime bir miktar dolayarak başlıyorum. Evet. Kamera açımızı yakınlaştıralım. Tığıma bir tane ilmek alarak şöyle müsait bir yerden bir sık iğnesi ile batarak başlıyorum. Battım, üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sadece başlangıçta bunu yapıyorum. Başını iki kez doladım. Bir tane atladım. Diğerinin içinden giriyorum. Tığ battımın içinden. Önce bir, sonra iki, sonra çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. beş tane zincir çektikten sonra inci gönderecektik. Orayı atladım bir an. Şöyle gönderiyorum incimi. Bakın şuradan. İncimi gönderdim. Hemen incimi de içine alıp şu şekilde küçük bir örümcek yapıyorum. Çok küçük olmasın, çok da büyük olmasın arkadaşlar. Onu siz ayarlarsınız. Evet, hemen başını iki kez doladım. Bir tane atlayıp diğerinin içinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bakın bu şekilde. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. İnci gönderiyorum. Yine şu şekilde incimi gönderdim. İncimi de içine alacak şekilde bir örümcek çekiyorum. Bir kez, pardon iki kez doladım. Bir tane atlayıp diğerinin içinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şöyle uzatarak bir tığ battısı çekiyorum arkadaşlar. Trabzan pardon. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Yine bir inci gönderiyorum. Bu sıra hep böyle devam edecek. Bakın incimi gönderdim. İncimi içine alıp şöyle bir örümcek yapıyorum.
İki kez başını dolayıp tığ battısında bir tane atlayıp diğerinin içinden geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Şöyle yukarı doğru uzatarak. Bir zincir çektim, inci gönderdim. İncimi içine alıp bu şekilde bir trabzan, pardon, <laughs> örümcek çekiyorum. İki kez başını aldım, bir tane atladım, diğerinin içinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim uzatarak. Bir zincir çekiyorum, inci gönderdim. İncimi içine alıp bir örümcek yapıyorum. Çok büyük oldu, biraz küçük küçülteceğim. Evet, bu şekilde. İki tane doladığım tığ battısında bir tane boşluk atlıyorum. Bakın diğerinin içinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki trabzan çekiyorum. Şöyle bir ne yapmışız bakalım. Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. Bir tane zincir çektim. İnci gönderdim. Şöyle bir örümcek. İki kez doladım. Bir tane atlayıp diğerinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir zincir çekiyorum. İnci gönderiyorum. Örümcek yapıyorum. İki kez dolayıp bir tane kutu atlayıp diğerinin içinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Ee, benim tığ battılarım biraz e, sık olduğu için bu şekilde bitişik oldu. Sizin tığ battınız geniş de olabilir arkadaşlar. Yani o fark etmiyor. Gözünüze göre, kendi göz zevkinize göre ayarlamaları yapabilirsiniz. Yazmanızın dört kenarını böyle geçeceksiniz. Ben şimdi birazcık daha kamera arkasında devam edip üstü için yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde alt sıramızı yapıyoruz. Yazmamızın dört kenarını böyle dolanıyoruz. Şimdi üstü için yap-, yapımına geçiyorum. Elime ipliğimi doluyorum. Şu şekilde aynı renk kullanacağım ben. Siz isterseniz farklı renkte kullanabilirsiniz. Bir tane ilmek aldım arkadaşlar. Şu başlangıçtaki örümceğimin üstteki iki telinden, bakın şöyle üstteki iki tel, e, incili olan kısım aşağıda kalacak şekilde üstteki iki telden böyle giriyorum arkadaşlar. Bir sık iğnesi ile şöyle sağa doğru sıkıştırıyorum. Şöyle birazcık sıkıştırıyorum. Evet. Şimdi buraya sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğnesi yaptım. Hemen yanındaki üstteki iki tele geçiyorum. Bir sık iğnesi ile. Buraya da yine iki, üç, bakın sık iğne yapıyorum. Siz de görüyorsunuz hanımlar. üç, dört, sıkı bir şekilde beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adet buraya da yaptım. Hemen hiçbir şey yapmadan bir sonrakine geçiyorum. İnciler altta tek telde kalıyor. Üstteki iki telinin içerisinden girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen yandakine geçiyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, sık iğne yapıyorum ama. Şöyle göstereyim. beş, altı yapacaktım sanırım. Tığımdan çıktı ilmeğim. Tekrardan yapayım o beşincisini. beş, sıkı bir şekilde yapıyorum. altı, yedi, sekiz, bu da dokuz olsun. Dokuzuncuyu da yaptım. Yana geçiyorum bakın. Bütün e, üstteki iki telleri bu şekilde e, kullanıyorum. Üstteki iki telden direkt giriyorum. Adet arkadaşlar sık iğnesi yapıyoruz. Bütün yazmanın kenarı boyunca bu şekilde yapıyoruz. E, bu model yaklaşık bir günde, hadi bilemedin iki günde bitecek bir model. Çok kolay, çok basit bir ilerleyişi var. Bir de güzelce ütülediğiniz zaman üzerine bir e, bez, e, nemli bir bez, bez yardımıyla ben ütülüyorum genelde. O şekilde ütülediğiniz zaman harika bir görüntü elde edersiniz. Boncuklara da hiçbir şey olmaz arkadaşlar. E, genelde bu tarz tülbentleri makinede yıkamayı pek önermiyorum. Boncuklu olduğu için hem makineye zarar verebilir hem de e, boncuklar yıpranabilir. Mümkünse elinizde hafif hafif böyle e, bir deterjan yardımı ile yıkayabilirsiniz. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Farkındaysanız arkadaşlar şu yana geçeyim hemen üstteki iki T. Model e, sık olmasına rağmen kendini topluyor. Yani e, çok sık, çok bitişik oldu diye asla üzülmeyin. Üstünü yapınca model yukarı doğru böyle toplanıyor ve zaten bunu da bir de ütülediğinizi düşünün. Şahane bir görüntü oluşacaktır. O açıdan sıkıntınız olmaz.
Umarım hoşunuza giden bir model olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada benim bir örgü kanalım var. Yeni açtım. Orada da aktifim. Örgü modelleri paylaşıyorum arkadaşlar. Gelmek isteyen olursa yorumlarda sabitledim e, linkini. Oraya da davet ediyorum. E, hepinizi buradaki oya ailemin de orada olmasını orada görmeyi çok isterim. Eğer tığ oyası sayfamdan geliyorsanız, yani buradan geliyorsanız o kanalımda yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde bakın. Bir sonraya geçiyorum. Şuraya şöyle tamamlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptık. Pardon, şu dokuz oluyor. Hemen yana geçiyorum. Yine bir, iki bitiyor arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın şu kısma. Bu kısımda da yine sık iğne yapıyorum. Son kısmı da yapalım ki şey olmasın. Ee, orayı kopardım ipini arkadaşlar. Kamera arkasında şimdi. Ee, sökülmesin diye. Şöyle bir toparlayayım. Güzelce size göstereyim. Ütülü, ütülü değil ama ütülü gibi duruyor zaten. Göreceksiniz şimdi. Şöyle bir tane zincir çekip şöyle kopardım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimi tamamladım, geldim.
Şimdi arkadaşlar
Bir şey söylemek istiyorum. E, modelimde marullanma <laughs> oldu çünkü e, tığ battısını aşırı sık yaptığımı söylemiştim. E, o yüzden bir tane boşluk bıraktığım için iç içe girdi. Ben de e, hemen başka bir tarafta onu söktüm ve aynı şekilde, yani size anlattığım şekilde sadece e, şurası farklı olarak tekrardan yaptım. İki tane boşluk bıraktım. Bir tane değil, iki tane. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Eğer tığ battınız geniş, iş, geniş ise burada bir tane bırakın. Bakın e, tekrardan yakınlaştırıyorum. Bir, iki boşluk. Burada da bakın bir, iki boşluk görüyorsunuz. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. İkişer boşluk aralarda bırakınca daha güzel durdu. Çünkü benim tığ battılarım sık arkadaşlar. Geniş ise bir tane bırakabilirsiniz. Video anlatımında en başından beri birer tane boşluk bırakarak size anlattım. Ama burada iki tane yapınca daha güzel durdu. Ee, size anlattığım e, modelde hiçbir yanlışlık yok arkadaşlar. Aynı benim anlattığım şekilde yapın. Sadece bir değil iki boşluk bırakın ya da bir de bırakabilirsiniz. Size bağlı.